Arkadaşlar, bugün saat on üçte okumak istediğimiz ve polis saldırısı yüzünden okuyamadığımız basın açıklamamızı sizinle paylaşacağız. Arkasından da S D P'li ve avukatlara yönelik gözaltılarla ilgili bir basın duyurumuz olacak. Bunu sizinle paylaşacağız. Taksim Gezi Parkı'na on dördüncü gününde Gezi Parkı için direnenlere yanıt yine polis panzeri ve gazla geldi. on gün önce sabah sıfır beşte Gezi Parkı'na yapılan polis baskınıyla bugün yapılan arasında sadece saat farkı bulunuyor. Bu kez sıfır yedide yapılarak fark yaratılan polisin Taksim'de Fetih Harekatı'na yine onlarca yaralı ve toplumu endişeye sevk eden bir polis ablukası var. Polis ablukasının olduğu yerde demokrasiden, diyalogdan söz edilemez. Taksim, Taksim dayanışmasının yurttaşlarımızın ortak dileği haline gelen taleplerine hiçbir yanıt verilmemişken iki haftadır omuz omuza her türlü dayanışmayı gösteren Gezi Parkı direnişçiler arasında parkçı marjinal ayrımı yapılmasında, yapılmasından medet umuluyor. Kimse parkına ve yaşamına sahip çıkanları ayrıştırmaktan medet ummasın. Biz bir arada durmaya ve haklı meşru taleplerimizi dayanışmayla örmeye devam edeceğiz. Oysa Taksim Gezi Parkı'nın betonlaştıracak proje ortaya çıktığı günden bu yana kamuoyu oluşturma adına mücadele eden parkına ve meydanına sahip çık, çıkan, iş makinelerinin, makinalarının önünde yatan, parkta sabahladığı için polis şiddetine maruz kalan, gece gündüz Taksim başta olmak üzere ülkenin her yanında parkı ve yaşam alanlarını savunanlara yönelik polis şiddeti, şiddetini kendisine yapılmış olarak kabul eden milyonlarca yurttaşımızın duygu taleplerini yansıtan Taksim Dayanışması olarak mücadelemizin karalanmasına izin vermeyeceğimizi bir kez daha ilan ediyoruz.
Yaşasın Taksim Dayanışması! Yaşasın Taksim Dayanışması! Yaşasın Taksim Dayanışması!
Kamuoyunun yakından ta- takip ettiği üzere Taksim Dayanışması heyeti Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la görüşmüş ve taleplerini kendisi aracılığıyla hükümete iletmiştir. Bu görüşmenin ardından iletilmiş taleplere dair hiçbir açıklama yapılmamışken yeni ve nasıl oluşturulduğu belirsiz bir heyetle görüşmek, samimi bir diyalog çabasından ziyade kamuoyunu yanıltmaya ve milyonların günlerdir ülkenin dört bir yanında haykırdığı meşru demokratik taleplerinin altını boşaltmaya yöneliktir. Bugün yapılan polis çıkarması ise iktidarın niyetini ve halka karşı tutumunun en açık ifadesidir.
Talepler ortadadır. Muhatap bellidir. Taksim dayanışmasıdır. İki haftadır şiirleri, şarkıları ve sloganlarıyla bir anda hala, bir arada halay çeken kadını, genci, L G B T bireyi, emekçisi, inananı ve inanmanı, inanmayanıyla Taksim Gezi Parkı ve alanında demokratik tepkisini gösteren yüz binlerin başta Kızılay olmak üzere ülke, ülkenin yetmiş yedi ilinde sokakta talepleri haykıran milyonlarca yurttaşımızın taleplerini reddeden, kendi yurttaşlarını tehdit eden alternatif mitingler, mitingler düzenleyerek toplumsal kutuplaşmayı arttırmaya çalışan A K P iktidarından endişeliyiz. Parka karşı beton kışla, toplumsal barışın talebine karşı polis saldırısı ve alternatif miting dışında somut adım atmayanların çok büyük bir vebal altında girdiklerini kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Bir kez daha yenilemek istiyoruz. Parkına ve yaşamına sahip çıkanlarla polisi karşı karşıya getirmekten vazgeçin. Gözaltına alınanları serbest bırakın. İki haftadır süren polis şiddetinin sorumlularını görevden alın ve ilk ve en temiz talebimiz olan Gezi Parkı'nın bir metrekare olsun betonlaştırıl, betonlaştırılmayacağını, park olarak kalacağını resmi olarak açıklayın.
Yaşasın Taksim Dayanışması! Yaşasın Taksim Dayanışması! Yaşasın Taksim Dayanışması!
Ülkenin ve dünyanın dört bir yanında sahip çıkılarak meşru tartışılmaz bir hal alan, açtığımız davalar ve uluslararası evrensel hukuk kriterleri açısından, en temel insan hakları ve demokrasi kriterleri açısından hukukiliği tartışılmayacak olan taleplerimizin takibinde ısrarcıyız. Gezi Parkı'na, Taksim'e, Taksim'e sahip çıkan gençlerin, meydanları dolduran kadınların, gece gündüz nöbet tutanların, evinde kalbiyle destekleyenlerin, yani halkın talepleri, talepleri karşılanana kadar, toplumsal barışa yönelik adımlar atılıncaya kadar buradayız. Taleplerimizi görülünceye, somut adım atılıncaya kadar parkımıza ve meydanlarımıza tüm yurttaşlarımızla birlikte büyük bir dayanışma ile sahip çıkmaya davet ediyoruz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Taleplere sahip çıkanları bekliyoruz. Buradayız ve hiçbir yere gitmiyoruz. Taksim Dayanışması.
Yaşasın Taksim Dayanışması! Yaşasın Taksim Dayanışması! Yaşasın Taksim
Arkadaşlar, arkadaşlar, kamuoyunda büyük bir bilgi kirliliği var. Taksim Dayanışması adına Taksim Platformu diye bir örgüt yaratılmaya çalışıyor. Taksim Dayanışması yüz on altı bileşenden oluşmaktadır. Bütün bileşenlerin isimleri burada vardır. Kamuoyuyla, basınla paylaşmak isteriz. Bu bileşenlerin içerisinde S D P de vardır. Şimdi avukatlara ve S D P'li arkadaşlara yönelik tutuklamalara ilişkin basın e, bültenimizi okuyorum. İki haftadır omuz omuza bütün etnik gruplarıyla ve her türlü çeşitliliğiyle yetmiş yedi milyon insanımızın kucaklayan Taksim Gezi Parkı eylemleri sadece Taksim ile sınırlı kalmayıp bütün yurdu kucaklamış ve halkımızın haklı ve demokratik taleplerini ortaya koyması için bir vesile olmuştur. Bu çerçevede başta İstanbul Valisi Sayın Mutlu Gezi Parkı'na baskın yapılmayacak, Gezi Parkı'na girilmeyecek diye açıklama yapmıştır. Ancak bu sabah saat altıda burada çadırlarında uyuyan veya kahvaltı hazırlayan insanların üzerine gaz bombaları atılmak suretiyle baskın yapılmış. Taksim Gezi Parkı eylemlerinin paydaşı olan S D P parti binasının kapıları kırılmış, yüksek tahribat vererek içeri giren polisler yaralı olan iki çocuk olmak üzere S D P M K, M Y K üyelerini gözaltına almıştır. A K P hükümeti S D P'yi gösterilerin arkasında marjinal örgüt olarak ilan etmiştir. Halkın taleplerine kulak veren her siyasi parti gibi bu eylemlerde yer alan S D P'nin M K, M Y K üyesi Ulaş Bayraktaroğlu'nun günah keçisi ilan edilmesini Taksim Dayanışması olarak kınıyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Ayrıca bütün gün devam eden olaylar sırasında Çağlayan Adliyesi'nde savcılığın trafiğini bozmak gibi dayanıksız bir gerekçeyle yaka paça sürüklenerek gözaltına alınmıştır. Şu anda kırk dört avukat gözaltında olan avukatlarımızın hemen hepsinin derhal serbest bırakılmasını bu durum ve bu durumu kınıyoruz. Arkadaşlar, biraz önce söyledim. Taksim Dayanışması'nın yüz on altı tane bileşeni var. Bu bileşenlerden bir tanesi, bir tanesi de S D P partisidir. Dayanışma ile ilgili bilgilerimiz burada bitmiştir. Destekler için teşekkür ediyoruz.